Burada Çalışan Gazeteciler Cemiyeti Dernek Başkanımız Tahir Bey'i ve kıymetli üyelerini ziyaret ettik. Şanlıurfa Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'ndan Müdür Yardımcımız İlker Rağbetli Hocamız, radyo ve televizyon programından Mehmet Uluç Hocamız ve Mehmet Yavuz, Mustafa Yavuz hocalarımızla birlikte ziyaretimizi gerçekleştirdik. Bu ziyaretimizdeki amaç sektör ve üniversite ile azami ölçüde ne tür işbirlikleri gerçekleştirebiliriz? Bu noktada fikir alışverişinde bulunduk. Ortak projeler hakkında konuştuk. Sağ olsun Tahir Bey de bizi kırmadı. Staj noktasında öğrencilerimize her türlü imkanı sağlayacağını, öğrencilerimizin gelişmesi, hem sektörün gelişmesi hem eğitimimizin, öğrencilerimize sunduğumuz eğitimimizin gelişmesi noktasında güzel bir işbirliği yapılması noktasında fikir alışverişinde bulunduk. Güzel projeler üzerine konuştuk. İnşallah bundan sonraki aşamalarda Urfa'mız adına, okulumuz adına, şehrimiz adına, ülkemiz adına daha güzel açılımlar yapılarak hem eğitim seviyemiz daha yükselecektir hem de sektörün ihtiyacı noktasında kalifiye öğrenci arkadaşlarımız yetişmiş olacaktır. Bu noktada misafirperverlikleri için kendilerine teşekkürlerimi sunarım.